Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Galatasaray sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da gündemine yerleşti. Hangi maçla? Manchester United galibiyetiyle Avrupa'da en çok konuşulan takım oldu. Tabii konuşmanın ötesinde bir anlamda gruptan çıkma yolunda da çok önemli bir kazanım elde etti ilk iki içinde. Çünkü şöyle bir gerçek var. Yani Kopenhag takımını deplasmanda yenip içeride de Manchester maçını kazanırsa Bayern Münih maçlarına bakmaksızın büyük bir olasılıkla gruptan çıkacaktır. İlk ikide çıkarsa gruptan gerçekten de ben her zaman söylüyorum çok büyük bir başarı olacaktır. Ama o maç geride kaldı. İngilizler hala konuşuyorlar Galatasaray'ı. Biz hani Türkiye'de cehenneme hoş geldiniz diyorlardı ama bize cehennemi Old Trafford'da yaşattılar diye başlık attılar. Evet, gerçekten de hani cehennem sözü pek hoş olmasa da bir ironi olarak baktığımızda gerçekten de çok ciddi bir sıkıntı yaşadılar. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor ve zaten daha önceki videomda da bahsetmiştim. Hem Sacha Boey hem de Kerem Aktürkoğlu büyük övgü aldı ve transfer için scoutların dikkatini çeken iki oyuncu oldu. Zaten Sacha Boey daha önceden de dikkat ediliyordu ama mücevher gibi bir oyuncu dedikleri Kerem Aktürkoğlu da şimdi gündemde. Bakalım onunla ilgili teklifler Ocak ayında gelecek mi? Ben muhtemelen gelecek diye düşünüyorum. Onu da özellikle söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Tabii artık o geride kaldı. Şimdi dikkatler nereye çevrildi? Antalyaspor maçına çevrildi. Ligde de aynı başarıyı sürdürmek lazım. Ama genelde şunu da vurgulayayım. Avrupa dönüşlerinde takımlarımızda genel bir sıkıntı oluyor. Sadece Galatasaray için söylemiyorum. O sıkıntıyı yaşamamak adına Okan Buruk'un ciddi manada oyuncularıyla görüştüğü, birebir görüştüğü ve o maçın geride kaldığını, bu maçın sanki o maçtan daha önemli bir karşılaşmaymış gibi dikkate alınması gerektiğini oyuncularına paylaştı. Onu özellikle söyleyelim. Ve zaten Metin Öztürk de, yönetici Metin Öztürk de benzer cümleleri sarf etti. Hemen şöyle kadroyla ilgili bilgi verelim. Hakim Ziyech kadroda yine yok ki İngiltere'ye de gitmemişti.
Bu 8. hafta karşılaşmasında Kazımcan düzeldi ve kadroya girdi. Tabii kadroya girdi derken 11'e girdi manasında söylemiyorum. Şu anda tabii 11 ile ilgili çok fazla bir şeyler söylememiz mümkün görünmüyor. Şimdi Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız ve abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu söyleyerek birkaç tane başlık hatırlatmak istiyorum. Galatasaray o yıldız oyuncuyu pişman etti. Kim bu oyuncu? Ondan size bahsedeceğim. Yılın transferi Galatasaray'a imza atıyor. Onu da bahsedeceğim. Ondan da biraz bilgi vereceğim. İngiliz basını transferi yazdı. İngiliz basınına göre o transfer gerçekleşti Galatasaray'a. Ama ben tabii o isimle ilgili bilgi de vereceğim ama kim bu isim ve transfer gerçekleşir mi? Onunla ilgili yorumumu da söyleyeceğim tabii ki doğal olarak. Ve İngilizlerin önemli kulübü Galatasaray'ın kapısını Ocak ayında tam 30 milyon euro ile çalacaklar. Bakalım Galatasaray bu transfere ne diyecek? Bak onunla ilgili de yorum yapacağım. Ben o transferle ilgili yorumu yaparken birinde olumsuz, birinde olumlu konuşabilirim. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi sizi çok fazla bekletmeden hemen bu transferler ya da işte söylediğim gündem olan maddelerle ilgili konuşmaya başlamak istiyorum. İsterseniz en başta şuradan başlayalım. Danimarka milli takımına da çağrılan Victor Nelsson'dan başlayalım. Victor Nelsson biliyorsunuz Davinson Sanchez'in mükemmel performansı sonrası yedek kalacak gibi görünüyor ki bu hani görünen bir köy. Hani kılavuz istemiyor. Onunla ilgili Tottenham kulübünün çok ciddi bir şekilde bir isteği var, ısrarı var. 30 milyon euro gibi bir rakamı da gözden çıkarmışlar gibi görünüyor. 30 milyon euroyu ve devre arasında kapıyı çalacak Tottenham, Galatasaray bu konuda karar verecek. Bakın bu konudaki karar Galatasaray'da olumlu olur. Onu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü Victor Nelsson'un yerinde Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan var. Hani bütün bunlara baktığımız zaman hani ona sıranın gelmesi biraz zor gibi görünüyor. Onun için vurgulamak istedim. Victor Nelsson'a gelecek 30 milyon euroluk teklif, hatta belki 5 milyon daha eksik bir teklifi Galatasaray sıcak bakacaktır diye düşünüyorum elde tutmak yerine. Evet, yılın transferi imza atıyor. Bana göre yılın transferi, öyle söylüyorum. Onun için söyledim. Fransa milli takımına davet edilmedi. Gerçekten üzüldüğünü söyleyebiliriz. İşte kum saati koydu. Hani teklif geliyor diye gelmedi.
Deschamps da evet takip ediyoruz kendisini dedi ama bence kesinlikle hak etmişti Fransa milli takımını. Davet edilmemesi benim için sürpriz oldu. Ben açıkçası davet edileceğini düşünüyordum. Şimdi davet etmek demek oynatacaksınız anlamına gelmiyor. Artık milli takım havasının içerisine girmek anlamına geliyor. Davet edilmedi. Neyse, bu kısmı bir kenara bırakalım. Bence yılın transferi Galatasaray adına 4 yıllık sözleşme imzalıyor. 25 milyon serbest kalma maddesiyle anlaşmanın sağlandığını hemen vurgulamak istiyorum. Bu da Galatasaray için önemli bir gelişme. Şimdi şöyle bir konu var. Yani eğer elinizdeki oyuncular belli bir noktaya yükseliyorsa bu kulüp olarak sizi belli bir sıkıntıdan çıkaracak demektir. Kerem Aktürkoğlu, Sacha Boey, işte Victor Nelsson, yani bunların hepsi bir para etmeye başladığı andan itibaren siz ciddi manada bir rahatlama oluşturacaksınız. Onu özellikle vurgulayalım. Yani bence yılın transferine Galatasaray imza atıyor. Buna ben yılın transferi derim. Şimdi bir pişman ettiği bir oyuncu var Galatasaray'ın. Biliyorsunuz sezon başında birçok oyuncuyla, yani yaz transfer sezonunda birçok oyuncuya teklif yaptı Galatasaray ki bizler de gündeme getirdik. Hatta espri olsun, biraz sohbet edelim diye söyleyelim. Bir arkadaşımız diyor ki 68 civarında oyuncu diyor konuştun Galatasaray'la ilgili diyor. Ama işte yani tabii 68 oyuncudan bir saniye hemen bakıyorum kaç oyuncunun transferi gerçekleşmiş, bakalım. 68 oyuncu konuştun dediği için söylüyorum. Hemen şuradan, çünkü kayıtlara bakalım, kayıtla konuşalım. Bakalım kaç transfer gerçekleşmiş. 15 transfer gerçekleşmiş. 15 transfer. Yani %25'i oyuncuların gelmiş. Şimdi eğer %25'i gelmişse bu zaten iyi bir transfer planlamasını Galatasaray yaparken ben de iyi bir transfer haberciliği yapmışım demektir %25'i geldiğine göre. Şunu da söyleyelim, unutmamak lazım ki Erden Timur da şu cümleyi söylemişti. Tam 800 oyuncu var gündemimizde. Bunlardan 190 tanesini çok yakından takip ettik dedi. Biz 68 tane bulabilmişiz. Yani daha doğrusu alabilmişiz istihbaratını. Ki bazı oyuncular var. Vecino gibi mesela söylediğimiz halde onunla ilgili Galatasaray camiası tepki gösterince olmamıştı. Galatasaray'ın pişman ettiği o oyuncu gündeme gelen Andrey Santos 12 milyon euroya gelmişti Chelsea'ye. Chelsea onu kiralık vermeyi düşünüyordu. 19 yaşındaki oyuncu ön libero oynuyor. Ve Galatasaray da kendisine teklif yaptı. O Nottingham Forest'i tercih etti.
Ve orada da oynamıyor. 2030'a kadar sözleşmesi var. Şimdi gelen haberler son derece pişmanım. Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilme imkanım varken bu imkanımı kaybettim diyor. Evet, yani oynamıyor, oynamayan bir oyuncu oldu. Bu manada da son pişmanlık fayda etmez diyor. Kim söylemişti? Çok güzel bir şey vardı. Galiba Müslüm Gürses söylüyordu. Son pişmanlık fayda etmez. O pişmanlık herhangi bir geri dönüş sağlamıyor. Ve şimdi İngiliz basını şu transfer haberini yazdı. Ondan da bahsederek videomuzu tamamlayacağız. Transfer haberi nedir? İngiliz basınına göre Manchester United'la problemli olan Jadon Sancho Galatasaray yönetimiyle yakın temas kurdu. İngiliz basınına göre diyorum ve Galatasaray'a gelmek istediğini vurguladı. Şimdi haber bu doğrultuda ama açık söyleyeyim, ben bu haberi çok inandırıcı bulmadım. Neden inandırıcı demeyeyim de yani gerçekleşebilir bulmadım. Çünkü Galatasaray'ın zaten sol kenarda oynayan, sol önde oynayan Wilfried Zaha gibi, Kerem Aktürkoğlu gibi oyuncuları varken ve Okan Buruk Kerem Aktürkoğlu'nu bir forvet arkasına dönüştürüp ikisinden de yararlanmak isterken Jadon Sancho'yu almasını çok mantıklı bulmuyorum. Ha şunu da söyleyeyim, Fenerbahçe'ye de yazmışlar. Ben Fenerbahçe için de olacağını düşünmüyorum. Sonuç itibariyle İngiliz basınının haberidir. Biz gündemdeki bütün haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Onun için bunu da söyledim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.